Herkese yeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz haliniz yerindedir. Uzun zamandır istenen hassasiyet ve kontrol kodlarımı sizlerle paylaşıyorum. Videomuzu umarım beğenirsiniz. Umarım işinizi görür. Videomuzu beğenirseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Aşağıda noktada yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videomuza geçelim. Olabildiğince detaylı ve olabildiğince kısa olacak videomuz. Haberiniz olsun. Şimdi videomuza geçelim. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, başlayalım spreylerimize. Spreylerimiz yaklaşık dört yüz yirmi metreye atacağız. Bakalım. altı x'e başladık. dörde geçelim. Bir daha. üçe geçelim. Bir tane daha atalım. Şimdi lazer. M yediye geçelim. üç x. Lazerle son vuruşumuzu yapalım. Görmüş olduğunuz gibi yerimden hiç hareket etmedim. Joystick'e dokunmadım. Gördüğünüz gibi dört yüz yirmi iki metrede spreyimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi geçelim ayarlarımıza. Ben kameraları kapatıyorum şimdi. Ben burada yavaşça geçiyorum. Siz buraları durdurarak bakabilirsiniz. Grafiklerimiz bu şekilde. Efektler. Ses kısmı da bu şekilde. Kontroller en soldakinde. Hemen kodumuzu verelim. Kontrol kodumuz bu arkadaşlar. Genel hassasiyeti gösterelim. Ateş etme animasyon hassasiyeti bu arada açık. Jiroskop bu şekilde. Genel hassasiyetimizin kodu bu. Şurayı tablete çevirdim. Silah özel hassasiyette de arkadaşlar M dört ve M yediyi vereceğim. Diğerleri zaten kod aldığınızda elinizde olacak. Önemli olan M dört ve M yedi olduğu için bunları detaylı göstereceğim. M dört, M yedi, Jiroskop ateş etme hassasiyetimiz bu şekilde. M dördünki bu gruptaki beş elli altılıklara, M yedininki de bu gruptaki yedi altmış ikiliklere arkadaşlar. Silah eklemeyi de şu kısımdan yapıyorsunuz. Otomatik kısmından ekleyeceksiniz. Buraya hiç sizde hiç yoksa bir tanesini eklemeniz yeterli. Buraya bir tane M dört ekleyin. Arama kısmına kodu girin. Şimdi vereceğim kodu. Bu kodu arama kısmına girin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bütün silah özel hassasiyetler sizin cihazınıza geçecektir. Haberiniz olsun. Nişangahlar ana ekran crosshair'ı kırmızıda, diğerleri turkuaz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Counter Sight'ı da bu şekilde kullanıyorum. Evet arkadaşlar, bütün ayarlarımı en detaylı şekilde gösterdim. Kanalımız üç bin aboneye yaklaşıyor ama hedefimiz hiçbir zaman üç bin olmadı. Hep daha yüksek oldu. Sizden ricam destek vermeniz. Yavaş yavaş emin adımlarla yükselen bir kanalız. Bu olayı arkadaşlar yavaş yavaş emin adımlarla değil de hızlı hızlı emin adımlarla yapmak istiyorum. Sizden destek istiyorum. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, görüşlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ekrana çıkan karttaki videoyu da lütfen izlemeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.